Bir kere yerel yönetimler özerklik şartına Türkiye'nin koymuş olduğu çekincelerin tamamı kaldırılmalı.
Tamamı.
Ee, evet, yani hiç, ben e, bu konuyu inceledim. Hatta iki bin dört yılında e, Kadıköy'de e, seçimlerde görev almıştım. O dönemde belediye başkan adayımız, AK Parti'nin belediye başkan adayı, e, yerel yönetimler özerklik şartına bağlı kal, kalacağıma mı, mı taahhüt ediyorum diye bir beyanda e, bulunmuştu bizlerin de desteğiyle.
Peki, çok özür dilerim. Bu sizce bu barış süreci için e, bu şa- e, şerhler mi kaldırmayı m, hükümet planlıyor, yoksa daha çok başkanlık sisteminin ön hazırlığı mı?
Yok, hayır. Barış, bu çözüm süreci için. Çünkü H D P'nin H D P'nin ya da işte bölgenin en önemli e, itirazlarından birisi bölgede yerel yönetimlerin özerkliğinin e, tanınması yönünde.
Çözüm süreci için ya da barış süreci.
Yani yerel yönetimlerin özerk olması, yerel yönetimlerin özerkliğinin tanınması değil de bu e, Türkiye'nin ihtiyacı aslında, az önce Uğur Bey de söyledi. Tekirdağ'ın da ihtiyacı, Denizli'nin de ihtiyacı, e, Hakkari'nin de ihtiyacı. Bir kere bu acilen bu konu e, hiç ben e, Türkiye'nin bütünlüğü açısından da zararı olmadığını düşünüyorum. Hemen paketin içerisine e, ana dilde eğitim önündeki engellerin tamamı kaldırılmalı. Çünkü biz ben şuna inanıyorum. on yıl sonra gel, geleceğimiz nokta ya bu ana dilde eğitimde e, çok da o kadar zararlı değilmiş. Neden neden bugüne kadar bunu e, gerçekleştirmedik diyeceğimiz noktaya gelmeden e, çünkü siz yaptığınız reformları eğer gecikmeli yaparsanız o reformların etkisi ortadan e, kalkıyor. Yine e, baraj e, meselesi hemen e, kaldırılmalı. Hani bir sivil anayasa yapamayacaksak eğer. E, Akil İnsanlar Heyeti yeniden e, e, gündeme e, getirilip, yani bu üçüncü göz olmasın hadi bunun adı da, ama yine de e, bir e, sivil denetim mekanizması diyebileceğimiz, bu çözüm sürecine sivil denetim mekanizması diyebileceğimiz, yine hükümetin oluşturduğu, atadığı diyelim e, isimlerden oluşabilecek bir akil insanlar heyetinin derhal oluşturulmalı ve acilen bir af e, getirilmeli. Yani biz eğer gerçekten çözüm çözüm istiyor isek e, bizim bu söylediğim dört beş konuyu e, daha yılbaşına gelmeden e, bunları gerçekleştirmeliyiz ki bu durumda aslında e, bu Kürt meselesinde suistimal edenlere e, ya da bu Kürt meselesinden prim toplayanların da önü e, kesilir. E,
Peki.
Af derken Öcalan'ı kapsayan bir af mı diyorsunuz?
gözümüzde çok efendim
Af derken Öcalan'ı kapsayan bir af mı?
yani Öcalan'la ilgili de ben e, şahsen e, zaman içerisinde e, gerçekleşecek bir e, işte bu ev hapsi olur, e, yani biraz daha ko, e, koşullarının kademe kademe değiştirilmesi olabilir. E, yani bu da bunun da eğer çözüm sürecine, ülke bütünlüğüne bir katkısı olacaksa neden olmasın diyorum.
Peki.
diyorum.
İşte siz